Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü öneri maçımız Baran Tuncer kardeşimiz demiş ki abi bir maçta Ishizaki forvet oynat demiş. Forvet'e aldık Ishizaki ve arkasından hemen arkasından Mehmet Fatih kardeşimiz demiş ki abi video çok güzel olmuş, eline sağlık. Sen All Star versus Japonya yap ama Japonya sana şut yapınca sen kalecide hyper yapma, değişik maç olur demiş. Buradan iki kardeşimize de bol bol selam gönderiyoruz. Hyper yapmayacağız kalede. Mehmet Fatih kardeşim daha da bir tık üste alıyoruz ve hiçbir zaman şutlarda dahi hyper yapmayacağız. Ishizaki forveta, forvete aldık. Baran kardeşimizin önerisiyle ikisini aynı anda buradan bol bol selam gönderiyoruz.
オールスターチームのキック オフ。試合開始です。
Evet. Ishizaki. Bakalım Ishizaki forvette mi? Evet. Ishizaki burada. Ishizaki reis.
パスを出します。ここはパスを出した。
Ishizaki'den güzel pası. Makesaro diyor.
石崎君、パスを渡す。
Tsubasa'dan Ishizaki, Ishizaki, Tsubasa, Pierre, Ishizaki, Ishizaki gelişine vuruyor.
パスを渡す。
<laughs> Güzel oldu. Jito. Ishizaki'nin şutu yeterince güçlü değil Wakashimazu'ya karşı. Ama öneri neyse onu yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Buradan Baran kardeşimize, Mehmet Fatih kardeşimize bol bol selam gönderiyoruz. Bir dakika kayarsak alır mıyız?
ボールが 出ました。
Alamadık.
全日本のスローインになります。
Sonra
石崎君、縦に出した。
Ishizaki kun.
ピエール君、
Taşıfana bak sen.
立花君、パスを回す。
Tsubasa versus Tsubasa.
翼君、ボールを奪った。
Tsubasa Tsubasa'dan topu alıyor. Hyuga versus Tsubasa.
ボールを弾いた。
Vay, top aralarında. Evet, top yine bizde.
うまく味方に渡るか。
Güzel. Hop. Çok güzel. Haki'den çok klas hareketler. Ishizaki'ye Haki.
パスを渡す。
Aha. Ishizaki pas attı Hyuga'ya. Hyper yapmayacağız. Kalecide de hyper yapacağız. Hadi bakalım. <clears throat> Bundan sonraki maç öneri maçı Furkan Kılıç kardeşimize ait. Hep birlikte gördük zaten. Sırayla arkadaşlar daha aşağıya doğru bir sürü kişinin ismi, takım önerisi hepsi var.
日本のキックオフ。
Sırayla gördüğünüz üzere atıyorum.
ここはパスで様子を見るか。
Tachibana-kun. Baran kardeşimiz Ishizaki demiş. O zaman bol bol Ishizaki ile oynayacağız. Evet Ishizaki.
パスを出します。
Aa.
石崎君、ここはパスを出した。
Ishizaki'den harika bir maç. Devam.
パスを回します。
Çok güzel, harika. Ara paslaşmalar. Mehmet kardeşimiz demiş sadece kaleci de hyper yapma demiş. Ama biz çıtaya bir tık, çıtayı bir tık daha yükseltiyoruz ve hiçbir şutta
新田君、
ve kaleci de hyper yapmayacağız arkadaşlar. Baran kardeşimiz demiş ki Ishizaki forvete oynat. Ishizaki forvete aldık. Oynatıyoruz şu anda. Gördüğünüz üzere.
一気に抜き去る。パスを渡す。
Hop. Hop klas hareket. Hop güzel bir hareket daha. Ya hadi be. Tsubasa.
トップスピードで振り切る。
Matsuyama. Hadi be Aki be. Az daha onunla çalınıyorduk ha.
選手に任せます。
Diaz'dan müthiş bir kayış. Nerede Ishizaki? O Ishizaki'yi göremiyoruz. Ha buradaymış. Tamam.
ここはパスを出した。石崎君、なんとか抜き去った。
Ishizaki harikalar yaratıyor. Bakalım ne yapacak. Pas attı.
高いボールに合わせ飛んだ。
Hyuga'ya. Hyuga'dan normal rövaşata çekelim. Kötü bastık ama olsun. Sorun yok. <clears throat> Hadi bakalım.
立花君。突っ込んだ。
Hyuga Reis. Oo, Hyuga Reis kızdı. Kürkle. Benim kaplan şutum kürkle. Kötü bastın ama. Animede olduğu gibi. Bir de direğe çarpıp patlasa top çok güzel olacak.
松山君。
Matsuyama versus Matsuyama.
立花君。突っ込んだ。
Oo. Hayabusa. Nitta'dan güzel bir Hayabusa şut. Bana bırakın dedi. Wakayashi, Wakabayashi'den Wakashimazu diyecektim az daha. Wakabayashi'den güzel bir kurtarış. Oo, Ishizaki. Hadi be.
ここはパスを出した。
Ishizaki kankim on bir numara.
立花君、かわされた。
Diaz alır ya.
いや、ボールを奪った。
<clears throat> Diaz alır.
パスを回します。
Matsuyama'dan Ishizaki neredesin? Ishizaki.
パスを回します。
Çok güzel bir pas. Jito'dan geçecek mi? Jito'dan geçmiyor.
慈藤君、縦に出した。
Hyuga Reis yine sınırları zorluyor. Hata yaptık. Az daha gol yiyecektik. Wakabayashi'ye yakışmayan hareket olacaktı. Geçmiyor arkadaş bunlardan da top.
サイドへパス。
Nereye git? Ne yapıyor bu ya? Ver kaç mı yaptı anlamadım ki.
翼君、ボールを奪った。ここはパスで様子を見るか。
Ya bırak hop. Hadi be. Çok güzel hareket yaptım ama
ここは自分で突破していきます。
yemedi yani. Hadi be. Ishizaki.
ボールを奪われた。パス、これは通るか。
Kawai.
石崎君、ボールを奪った。パスを出します。
Ishizaki Tsubasa yaptı. Tsubasa'dan normal şut geliyor. Gayet mücadeleli bir maç. Bakalım neler olacak.
日向君、
Büyük Reis. Onu da çalınabilir Reis.
なんとか抜き去った。パスを渡す。
Gel bakalım Jito. Ama böyle gelme ezer gibi ya. Oldu mu şimdi? Vallahi. Hadi bakalım Jito.
日向君、ボールを奪った。
Ne yapacak Hyuga? Oradan şut çekti vallahi. Be benim kaplan şutum. Hadi bakalım. Aykırı yok ama çok fena vurdu. Wakashimazu bu şutun karşısında neler yapabilecek bakalım. Hadi be. Biraz bir kritik patlatsaydı tutardı o topu ya.
オールスター、追加点を奪いました。全日本のキックオフ。
Aki versus Tsubasa.
ボールを奪った。
Evet, Aki ilerliyor. Aki. Aki'den klas hareketler. Bir hareket daha. Evet. Aki'den bir şut denemesi.
İki. Wakashimazu hafife alma beni dedi ve ilk yarı iki sıfır All-Star
ここで前半終了の笛です。前半オールスターリードで折り返します。
Japonya'nın önünde iki sıfır liderliğini sürdürüyor.
日本のキックオフ。日向君、パスを渡す。翼君、吹っ飛んだ。
Ne yapacak bakalım Tachibana? Şut vurdu ya. Vurmasına izin vermeyeceğim. Yok öyle kolay şutlar size.
日向君、かわされた。立花君、硬いボールに合わせ飛んだ。
Tachibana kardeşlerden normal kafa. Hiç yakışmadı. Vay, direkt Aki'ye geldi ha. Hadi be.
これは抜けなかった。
Jito ezici darbesini vuruyor vallahi Aki'ye.
パスを回す。
Matsuyama'dan müthiş bir kayış.
ボールを奪った。横に出した。
Ishizaki'den seken top. İki Tsubasa kapışıyor.
ボールを奪った。横に出した。
Evet, Kaptan Aki. Evet, tam zamanında oldu. Ishizaki olsaydı iyiydi. Neyse, Diaz'a unuttum. Yok, Hyuga'ya atalım.
パスを出します。
Hyuga attık. Hyuga gelişine vuruyor. Bakalım Wakashimazu bu topu yetişebilecek mi? Yetişti. Bana bırakın dedi. Ve kesin gol pozisyonuna Wakashimazu Reis tuttu.
ソーダ君、
Tsubasa. Ama bizim takımdaki Tsubasa'ya seslenmiş herhalde.
ここはパスを出した。
Hadi be.
これはオフサイドです。全日本のフリーキックになります。立花君、ピエール君、抜かれた。パスを渡す。
Rito'dan ezici bir darbe geliyor.
慈瞳君、ボールを奪った。
Tachibana kardeşlere.
石崎君、パスを回す。サイドへパス。これは オフサイドです。
Hadi be.
全日本のフリーキックになります。
Yine offside'da düştük.
慈瞳君、縦に出した。
Pierre.
ピエール君、抜かれた。翼君、パスを渡す。
Japonya gerçekten güçlü. Japon milli hafife alınacak bir takım değil.
ボールを弾いた。翼君。
Orta sahada çok iyi topla mücadele ediyorlar birbiri ardına. Bir onlar, bir All-Star, bir Japon derken
翼君、パスを出します。
evet.
日向君。これはちょっと油断したか。
Soda-kun.
ソーダ君、前に出した。松山君、ボールを奪った。ボールを取られた。立花君、かわされた。新田君、ここはパスを出した。
Oo, Hyuga Reis. <clears throat> Git benim kaplan şutum. Hadi bakalım. Hyper yok. Ama kalede Wakabayashi var. O yüzden kolay kolay gol yiyeceğini sanmıyorum. Oo, Ishizaki versus Ishizaki.
ボールを弾 いた。
Çok güzel ya. Yakalayın lan onu.
ボールが出ました。全日本のスローインになります。パスを渡す。
O top durur.
ボールが出ました。
Evet, çok değişik bir sahneye daha tanık olduk.
全日本 のコーナー キックです。美咲君、ゴール前に当てた。
Sanki Diaz durdurmak için değil, topu taça atmak için o hareketi yaptı.
立花君、前に出した。
Tsubasa. Haki. Haki'den Ishizaki'ye gidecek mi? Yoksa Ishizaki topu durduracak mı? Ishizaki'den seken top. Kayarak. Hadi. Lan. Allah Allah. Hop. Hadi be.
惜しくも
Wakashimazu kızdı ve tek attı.
美咲君、パスを出します。
Çok çekişmeli bir maç gidiyor. Oo, bunu hiç beklemedim ha. Vallahi. Hyper yok, hyper yok. Güzel vurdular. Bana bırakın dedi. Wakashimazu'dan güzel bir kurtarış.
翼君、ボールを取られた。
Hadi be.
うまく味方に渡るか。
Çok iyi bir mücadele seyrediyorsunuz arkadaşlar. Maç gerçekten mücadele geçiyor.
立花君、高く飛んだ。新田君、パスを出します。
Bakalım Japonya All-Star'a gol atabilecek mi? Hyuga çok zorluyor. Tsubasa da çekse çok iyi olur ama kalede Wakabayashi var. O sıkıntılı işte.
フリーに打たせても
<clears throat> Bana mısın demiyor. <clears throat> Şu Tsubasa'nın yeni oyunu çıksa da hep birlikte oynasak arkadaşlar. Takipte kalın. <clears throat> Çıktığı an her gün bakıyorum. Gerçekten. Çıktı mı?
ピエール君、弾いた。
Çıktı mı diye.
龍河君、
Bir türlü fırsat e, çıkmadığı için şu anlık.
慈藤君、抜かれた。
Eğer ben göremezsem, çıkarsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Belirtin ki ben de hemen bulayım, araştırayım, alayım. Yani ondan sonra onunla ilgili video serimize başlayalım. Çok geniş kapsamlı büyük ihtimalle oyun.
ボールがラインを割り ました。全日本のスローインになります。
Heyecanla bekliyorum yani. Ben de sizler gibi.
龍河君、赤い球に当てる。
Rise of Champions Tsubasa. Çıksa da oynasak diye bekliyorum. Bakalım Wakabayashi kime pas atacak? Merak ettim. Dur.
松山君、
Matsuyama'ya attı. Tsubasa'ya atar diye tahmin etmiştim ama atmadı.
これはちょっと油断したか。うまく味方に渡るか。立花君、吹っ飛んだ。
Evet arkadaşlar, bir Tsubasa videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.